Bugün Rusya için İstanbul yani Ayasofya neyi ifade eder?
Ruslar için de, bütün Ortodokslar için, sadece Ruslar için değil, hatta tüm İslam, tüm Hristiyan dünyası için Christendom dediği zaman Hristiyan dünyasının ilk en büyük katedrali Ayasofya'dır. Ve dolayısıyla hepsinin için sembolik değeri vardır. Ortodokslar için birinci derecede kutsaldır. Şöyle bir şey zannetmeyelim. Ayasofya Hristiyanlık tarihi açısından Protestanlar için de değerlidir. Katolikler için de değerlidir. Sadece Ortodokslar için değil. Yani çünkü Justinian orayı filan inşa ettiği zaman Protestanizm falan filan yoktu ortada. Hatta Ortodoksluk filan da yoktu, böyle ayrılma 1054'te filan gerçekleşti, skizma, değil mi? Dolayısıyla Ayasofya dediğiniz zaman Ruslar için, Sırplar için, Yunanlılar için, Ortodokslar için birinci derecede kutsal bir mekandır.
İşte benim gibi 96'dan beri Çin çalışanlar bunu bilirler. Çinliler hiçbir projede kendilerinin lider olmadığı bir proje içerisinde yer almak istemezler, almazlar. Hiçbir askeri örgüte girmezler. Kendilerinin lider olmayacağı bir örgüt içerisinde yer almazlar, Birleşmiş Milletler hariç. Kendilerinin projesi de her zaman doğudan batıya doğrudur ve lider Çin Halk Cumhuriyeti'dir.
Ortak krallık dogması değil.
Tek yol, tek kuşak buradan geliyor. Sonra bunu Allah ne oluyor falan oldular. Kuşak.
Bu yanlış biliyor musun?
Bir dakika, kuşak yok.
Bak niye kuşak projesini herkes doğudan batıya doğru görüyor.
Ortak. Şimdi Çin siyasal aklı nasıl Çin?
Ya keşke bilseydim o haritayı getirirdim.
Hayır, bir de bir şey anlatayım ama sen de...
Ya Çin siyasal aklı şöyle, hoca doğru söylüyor.
Bak tüm dünya...
Şöyle çalışır. Çin siyasal aklı o dogma halen devam eder. Komünizm hikaye. Orta krallıktır. Yeryüzünün merkezidir Çin. Dolayısıyla hakikaten kendilerinin lider olmadığı, merkez olmadığı hiçbir projede yer almazlar. Küresel bir emperyal deneyimi olmayabilir. Ama medeniyet algısında, medeniyet algılamasında hatta Tanrı'nın yeryüzündeki iz düşümüdür. Çin tarih felsefesi çok önemlidir. Siyasal felsefesi önemlidir. Kissinger'ın devasa eserini okuduğun zaman orada ortaya çıkıyor Çin'in ne olduğu, ne olmadığı.
Napolyon da hocam
Şimdi Ertan, bugün ekonomik yapının oluşmasında Marshall Planı ne kadar etkindir, doğru mu? Dünya ekonomik yapısının oluşmasında.
Türkiye'nin, ha dünyada, evet.
Dünya ekonomik yapısının oluşmasında Amerika iki Dünya Savaşı'nda Avrupalılara verdiği parayı kendi şirketleriyle Avrupa'nın üstüne çökerek aldı. Ve bugünkü Avrupa ekonomik sisteminde kendi adına dünyaya bağlamış oldu. Kendine bağlayarak.
Evet.
Şimdi soru şu. Marshall Yardımı'nın bugünkü değeri 150 milyar dolar. Amerika bunu kat kat çıkarttı mı? Çıkarttı. Zaten amaç oydu. Pekala, ben soruyorum şimdi. Kuşak yolla Çin'in bugüne kadar harcadığı total yatırım 1 trilyon 700 milyar dolar. Sevgili Ertan, bunu soruyorum. Çinlilere de sordum. Amerika hadi bunu aldı. Siz bunu nasıl alacaksınız?
Soru bu.
Alamazlar.
Bence de alamazsınız.
Çünkü verecek, şimdi almak ne demek? Birisinin vermesi lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nin global üstünlüğü var olduğu sürece Çin'in İpek Yolu projesi, ki bu yalnızca doğudan batıya değil tüm dünyayı kapsar. Yani Güney Amerika'ya kadar da gider bu proje.
Hayır, benim doğudan batıdan kastım yani kendilerinden başlayan bir çizgi yani.
Ha. Tamam, yok şöyle bir şey. Yani ki buradan başlarken öteki taraftan Bering Boğazı'ndan da gidiyor yani.
Yoksa dünyanın <laughs> yuvarlaklığıyla ilgili değil. Tabii canım, Artiklerden de geçiyor.
Onun için tüm dünyayı kapsar bu proje. Onun haritası vardı. Ben çok göstermiştim.
Ama yine kendilerinden başlayan bir yöntem.
Tabii kendi, çünkü şöyle bir şey.
Benim kastım o.
Onlar için nereden başladığından daha çok nereye aktığı daha önemli sistemin, ekonomik sistemin. Şimdi şöyle bir yanılgı olabilir her zaman. 7 trilyon dolar dedin ya Dursun. Hiçbir anlamı yok paranın.
Evet.
Çünkü şöyle yapabiliriz. Bak, para dediğimiz şey. Bugün dijital parayı Amerika hızlı bir şekilde geçti. Dedi ki, diyelim ki dijital parayı daha da yeniledi. Kendine göre oluşturdu. Bugün var olan 1 dolar karşılığında bir bitcoin. Yani bit demeyelim de US coin diyelim.
Yapacağı da o zaten. Eyvallah.
Bunun ismini de söylemişler, US coin.
Hı hı.
Yani hemen hemen piyasalarda karşılıklı değerler. Bir yeşil para, kağıt parayla bir US coin aynı para.
Evet, anladım.
Şimdi sistem güven üzerine dayalı. Neye güven? Çünkü eğer biz para veyahut da bir senet veyahut da herhangi bir bitcoin de dahil bir ekonomik sistemin karşılığını güven olarak değerlendirip onu ona göre bir şekilde diyoruz ki yüksektir veyahut da ben bu oyundan çıkıyorum veya giriyorum.
Evet.
O da onun değerini arttırıyor. Doğru mu?
Doğru ama o bir bugünkü yeşil 1 dolara dijital bir US Bitcoin'i, coin'i eşitlediği zaman herhangi hiçbir şey değişmeyecek, biliyor musunuz?
Şimdi onu söylemek istiyorum.
Yani hep karıştırılan konu şu.
Yakın zamanda, tabii yakın zamanda bunu göreceğiz ama bir dolara yani bir US coin eşitleyip diyecek ki sizin kafanız karıştı değil mi?
Anladım.
Niye kafanız karıştı? İşte böyle Japonca isimli birisinin kurduğu, işte orada Çinlilerin kurduğu, ne olduğu belli olmayan bir sistemde 63, 65, 40 liralar, 40 bin dolardan bahsediyorum.
Zaten öyle yapacak dediğiniz gibi.
Oralara uçan bir paradan bahsediyoruz.
Evet.
Bunların hiçbirinin anlamı yok diyecek. Gelin siz eski sisteme yine coinler olarak girebilirsiniz.
Ciddiye bile almıyor demek yoksa yani.
Şimdi bak, ciddiye alıp almaması önemli değil. Şimdi bak, dijital paradan anlar mısın?
Ya şimdilik rakip görmüyor.
Biliyor musun dijital parayı? Ben hiç konuşmadığımız için.
Coinleri mi kastediyorsunuz?
Coinlerden.
Evet.
Diyelim ki Bitcoin'de üretilmemiş ne kadar para var?
7 milyon.
Üretilmiş kaç lira var?
23 milyon ama 4 milyonu kayıp.
23 milyonun en büyük sahibi kimse Bitcoin'i elinde tutan adamdır.
Bilmiyoruz ama kim olduğunu.
Hayır, kim bilmiyoruz. Bilsek zaten çok iyi olacak.
Veya bilmediğimizi düşünüyoruz.
Bak niye bilmiyoruz konu şununla ilgili. Diyelim ki en çok para bende varsa bu paradan vazgeçtiğim zaman o paranın bedeli düşecek. Doğru değil mi?
Tamam ama işte bedeli zaten alıyor adam. Onu anlatmaya çalışıyorum ama sen şimdi
38.800 dolar şu anda bir Bitcoin. Hani rakamlı da konuşalım.
tamam.
Evet.
Şimdi tamam ama bunu geri alıyor zaten adam.
Bak onu demiyorum.
Ha, kafada karışıklığı olmasın biraz önce.
Adam için siz bak, ekonomistlerin bir yanlışlığı var bana. Ben de bir ekonomistim. Yani çünkü okulunu okudum yani. Tamam mı? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Buradaki problem, biz sanıyoruz ki para çok değerli. Paranın hiçbir değeri yok. Paranın, şimdi ben hemen sana para basayım mı şu anda?
Evet.
Bunun üzerine Dursun'a 1000 lira borçluyum desem sana versem bu bir para değil mi?
Evet.
Senet oldu. Bu bir para.
İnsanların kabul ettiği her şey paradır.
Sen bana güvendiğin sürece bu geçerli.
Doğru.
Amerikan dolarına güvendiğimiz, Euro'ya güvendiğimiz için değerli. Yoksa Çin'in de yuanı var. Niye?
Evet.
Çünkü güvenmiyoruz. Dolara güveniyoruz. Euro'ya güvendiğimiz.
Şimdi biz
Şimdi bir gün dese ki Mahir Kaynak rahmetli derdi ki, burada rahmetle analım. Amerika bir gün Lütfü dolar vardı değil mi? Dese ki 1000 dolar bir tane dolmaza eşit olur. Yeni bir para çıkarttım, ismi de dolmaz dedim. Bu bütün sistemi değiştirir. Elinde ne kadar para olduğu önemli değil. Dolmaz geçerlidir der, biter.
Evet.
Bunu istemez ama.
Kim?
Amerika istemez bunu.
Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Kendi adına niye bu riski yaratsın ki?
Şeyma Subaşı, bak bunu çok net diyorum.
Ben olsam yaratmam.
Teorik olarak söylüyorum.
Şeyma Subaşı'nı tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Ya işte popüler kültürde bir şey, ikon.
Filozof falan mı? Nedir o?
Filozof da Acun'un eski sevgilisi veya eşi. Şimdi onun adına bile coin var.
Öyle mi? <clears throat>
Ya ne olacak? Ben şu anda oturalım, kayıt dışı coin çıkartalım.
Eksik kalmışız bak görüyorsun.
Ya bak şimdi.
Ama ilk verdiğiniz örnek çok farklı, hani kafa karışmasın.
İşte bu para işinden hiç anlamadığım için hep
Bak bir şey söylüyorum yine.
Doğru mu?
Bak tabii.
hiç param olmuyor.
İlk verdiğiniz örnek.
Bakın şunu söylüyorum. Herhangi bir çoğunlukta, yani çoğunluğun söylediği doğru değil mi? Buranın değerini bir kurum olarak düşün, bir para olarak düşün. Şimdi adam elindeki ürünlerin hepsini sattığı zaman değersiz oluyor. Hepsini sürdüm piyasaya. 38 bin lira mıydı şu anda? Bak aynı manipülasyonu şey yapmıyor mu? Tesla yapmıyor mu? Elon Musk.
Devletler de yapıyor.
Ya işte bir şey söylemek, işte bunu söylemek istiyorum.
Para politikası dediğimiz araç o zaten.
Para dediğimiz konu bir manipülasyon aracı haline getirildiği zaman neye güveneceğimiz, para gerçektir diye baktığımız zaman yanılırız demek istedim.
Ya